Harika dinledi. Miray'ı dinlerken dedi ki benim de buna benzerdi biraz hikayem. Neydi o e, Miray'ı dinlerken söylediğin?
Ya ben avukat olmak istedim ee, ve hukuk bürosuna başvurmak istedim. Sonra e, benim bir kız arkadaşım bizim evin telefonunu kullanarak birini taciz etmiş <laughs> telefonla, rahatsız etmiş. Sürekli bize geliyordu. Annemin üstüne olduğu için ona bir mahkeme şeyi geldi. Sizin telefondan biz <laughs> rahatsız ediliyoruz diye. Neyse annem dedi ki ne oluyor, bunu tanıyor musunuz? Ya ben de çocuğu kızdan dinlemiştim yani. Evet anne böyle böyle, Allah sizin cezanızı vermesin. Neyse biz <laughs> gel hadi savcıya sen anlat bari. Ben yani işte lise sondayım galiba ama avukat olacağım. Bütün yıllıklarımda da çok iyi bir avukat olacak diye yazıyor. Çünkü cengaver gibi her şeyin hakkını savunuyorum falan. Adalet duygum çok yüksek. Neyse gittim adliye, rezalet <laughs> yani. Sonra dedim ki jüriye çıkacak mıyım? Dediler ki jüri yok.
<laughs> Bu jüri sevdası neyse.
Nasıl yani? Evet. <laughs> Aynı yani. Onun için çok şaşırdım. E, jüri yoksa o zaman ben kime kendimi ifade edebilirim? Konservatuvara gireyim bari, oyuncu olayım, avukatlık oynarım dedim. Ee, öyle başladı maceram. <laughs> Yani tam tersi oldu. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çok şaşırdım hikayeyi dinleyince.
Demek ki e, avukatlıkta bir jüri, şu Amerika'nın bize verdiği şeylere bakın yani algı, mesleği tamamen oradaki akışla tanıyoruz.
Evet. Evet.
E, çok ilginç tabii ki. Şimdi e, Harika'nın e, ünvanı cast direktör. E, nedir bu? <laughs> Ne, nedir bu iş? <laughs> Ne yapıyorsun?
Yani cast direktörü aslında izlediğiniz o filmlerin, e, dizilerin e, oyuncularını seçen kişi. E, doğru oyuncuyu doğru projeyle buluşturma sanatı diyoruz biz özetle bunu. Dünyada böyle tanımlıyoruz. E, yani deneme çekimleri yapıyoruz her bir rol için. Her bir rol için yüzlerce insan gördüğümüz oluyor. Hayır, torpil geçmiyoruz. Hayır, kimsenin torpili yok. <laughs> En çok sorulan soru. Benim için en azından gelip o role audition dediğimiz, yani Türkçe'ye çevirdiğimizde deneme çekimi, o deneme çekimini başarıyla veren, e, karaktere en uygun yorumlayan kişi rolü alıp gidiyor. Cast direktörünün görevi de yönetmene o doğru kişileri getirmek, e, o doğru oyunculukları buluşturmak ve bir kimya yaratmak. Kimya çok önemli.
Şimdi e, anlattın ama hangi yakın zaman projelerinden bir bahsedersen daha iyi oturacaktır.
Ay, Adsız Aşıkları seyredenler.
Aa, ne kadar az.
Adsız Aşıklar. Gerçekten mi?
Gerçekten mi ya? Yani gerçekten çok eğleneceğinizi düşünüyorum.
İnanılmaz. Netflix hesabınız varsa ki evet. <laughs>
Bir aşk doktoru hikayesi, aşk hastanesi. Çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Yani çok keyifli bir iş oldu. Ee, Netflix, belki Netflix yok, bilmiyorum. Behzat Ç'yi ben yapmıştım zamanında. Belki Mustang'i bilirsiniz. Oscar'a kadar gitmişti. Ee, Mustang gerçekten beş kızın, Anadolu'da yaşayan beş kızın hikayesi ve dönüşümü, yani mücadelesiydi. Bu, bugünün konusuna da çok uygun. Seyretmediyseniz seyredin, olağanüstü. Oscar'a kadar vardı. Hatta e, çok önemli önemli derecede e, ilgi ve itibar gördü. E, yani bir sürü projem var. E, hatırlamıyorum <laughs> gerçekten ama e, seneye Masumiyet Müzesi geliyor Orhan Pamuk'un. Onu yaptım.
Oo.
Evet, yani Masumiyet Müzesi Netflix'te yer alacak. Güzel bir çalışma oldu. Ben yani oyuncu, kendi adıma oyuncu seçiminden memnunum. E, kulübün yönetmeni Zeynep Günay yaptı. Zeynep Günay şahane bir yönetmen. Çok güzel bir iş çıkardığını düşünüyorum. E, Lefter geliyor, Fenerbahçeliler. E, o da benim yaptığım, o da benim yaptığım proje. E, önümüzdeki sene ya da önümüzdeki aylarda gelir o. E, şu anda çalıştıklarım var.
Şimdi sana şeyi soracaktım, yanıtladın. Yani bu mesleği nasıl seçtin diye ama oyunculuğa kadar olanını yanıtladın. Yani oyunculuğa e, karar verdim. Ondan sonra bu casting direktör e, ve burada da tabii bir e, yani otorite olma, e, kaç tane dünyada kadın var e, bu e, meslekte ve sen küresel bir şekilde yapıyorsun bunu.
Evet.
Biraz onlardan bahsedebilir misin hikayenden?
Yani şöyle, e, <laughs> aslında benim çok, yani aslında oradan girmek istiyorum. Çünkü benim gerçekten e, Müge Anlı'ya çıkacak kadar zor ve bir çocukluğum var. Yani gerçekten oraya konu olabilecek kadar e, ağır bir çocukluğum var. E, ama içimdeki herhalde, ben hep içimdeki e, yaratıcıyı takip ettim. Yani dışımdaki yaratıcıyı değil de, hani Allah baba yukarıda değildi benim için. Benim için hep içerideydi. E, ve dolayısıyla e, hep kalbimi dinledim. Yani e, hep kalbimin sesinden, peşinden gittim. E, yuvayla başladı benim çocukluğum. Yuvada büyüdüm. Ee, ve bugün buraya geldiysem ki bizim aslında Melek Hanım'la tanışmamız da öyle oldu. Ben başardıysam sen de başarırsın diye bir YouTube için bir video yapmıştık. Ee, gerçekten ben başardıysam buradaki herkes başarabilir. Yani buna emin olabilirsiniz. Ee, Ve dolayısıyla bu konuda ilham olmak için çabaladım. İşimde de böyle olmaya çabalıyorum. Pes etmemeyi iyi öğretmeye çalışıyorum. Özellikle genç oyunculara. Çünkü çok çabuk pes edebiliyorlar. Konservatuvardan mezun ol... E, dünyanın en zor işi oyunculuk. Yani şöyle, çünkü sürekli kendini beğendirmeye çalışma gibi bir çaban var. Seni birileri beğeniyor. Yani bu, bu benim işim de onu beğenmek aslında. Onun yaptığını beğenmek ve sürekli bir eleştiri sistemi var. Ve sürekli bir eleştiri sistemiyle e, karşılıklı kal- kalıyor ve bir e, o deneme çekimi dediğiniz şey çok kolay bir şey değil. O rolü çıkarmak da çok kolay bir şey değil ve çok ağır bir içsel yolculuk oyunculuk. Yani sürekli kendini deşme sanatı. E, ben gerçekten çok çabalayarak geldim. Yani konservatuvarı hiç ar- arkamda şöyle bir ailem olmadı. Yani ben işte şunu okumak Edirne'ye gittim. İlk üniversitem Edirne'ydi. Anneme dedim ki ben Edirne'ye gidiyorum. Annem dedi ki niye gidiyorsun? Yani üniversite orada ya dedim. Hani ben kazandım ya, oraya gidiyorum. <laughs> Yani kendi yurdumu kendim ayarladım. Kendi evimi kendim ayarladım. Yani böyle bir yolculuktan e, sonra orada tiyatroyu da ilkokuldan beri tiyatro yapıyordum ama Edirne'deki ilk okuduğum üniversitenin tiyatro kulübü ve e, Edirne Kültür Sanat e, Derneği Halk Eğitim Merkezi'nin tiyatrosunda çok sıkı bir eğitimden geçtikten sonra ben konservatuvar okuyacağım dedim ve geldim e, Mimar Sinan ve İstanbul Üniversitesi'nin e, konservatuvar sınavlarına girdim. İkisini birden kazandım. Mimar Sinan'ı tercih ettim. Yıldız Hanım hep küstü bana. Yıldız <laughs> Kenter ve <laughs> onu, onu seçmedim diye Müşfik Kenter'i seçtim. E, ikisi ayrı <laughs> okuldaydılar. Ee, neyse böyle başladı ama o sırada para da kazanmam gerekiyordu ve bir takım yönetmen arkadaşlarım, yani oyunculuk yapmak için gittiğim sete e, seçilmiştim bir role. Gittiğim sete ben burada çalışabilir miyim kamera arkasında dedim ve yönetmen yardımcılığıyla başladım. Yönetmen yardımcılığından ya ben oyuncu seçmeyi çok seviyorum, biraz da hani oyuncularla çalışmayı da seviyorum, o role uygun bulmayı da seviyorum diyerek İlk Ezel Akay beni keşfetti aslında. Sen hani güzel de seçiyorsun. Ee, o zaman niye kast direktörü olmuyorsun? Eyvah beni kovdular zannettim. Kast direktörlüğü ne demek? <laughs> Dedim adam beğenmiyor benim yönetmen yardımcılığımı. Bana sadece oyuncu seç diyor. Aşağıladım açıkçası başta. Ee, ama yurt dışına gittim. Eğitimler aldım. Geldim ve yüksek sesle şu cümleyi kurdum. Türk oyuncular dünyaya açılacak ve ben buna kapı olacağım. Ve ben bu işi yapıyorsam eğer Türk oyuncuları neden sadece Amerika'da oynamak ister? Olmaz, Avrupa'da da oynayacaklar. Ve böyle minik minik benim yaptığım projeler yurt dışına açılmaya başladı. Yurt dışında Türk oyuncular tanınmaya başladı. Türk oyuncular tanındıkça Avrupa'da da iş yapar hale geldiler. Ee, işte niye Hollywood'a gitmek istiyorsunuz? Avrupa var, orası uzak, okyanustan bu tarafa gelin dedim. Dinlediler. E, tabii ki İngilizce öğrenmek şart dedim. E, oyunculuğun bir tek pratiği var, meditasyon yapmak. Bunu defalarca ve yüksek sesle duyurdum. Az önce burada konuşulan her şeyi ben oyunculuk için de söyleyebilirim. E, cesaret, meditasyon yapmak, e, girişken olmak, networking, pes etmemek, kazanmayı hedeflemek, kurban olmamak başta. Ee, benim galiba en büyük başarım da kurban olmamaktan geliyor. Yani kurban olmaya o kadar potansiyelli bir background'dan geliyorum ki ama olmamayı tercih edip hep e, işte dört arketipten savaşçıyı seçip belki de orada ilerledim. Amerika Oscar Akademi üyesiyim. iki bin on yedide akademiye seçildim. Ee, evet, ilk e, ilk e, casting direktör ödülü, yani ödülü alan Locarno Film Festivali'nde kişilerden biriyim.
Uluslararası ödüllerin de var.
Ee, ve birçok bu işi sadece kadın.
Bunu bir dakika alkışsız geçmeyelim yani. Öyle doğallaştırdın ki. <laughs>
Ee, yani evet, yani Türkiye'yi yurt dışında da temsil ediyorum. Casting Society of America'nın ilk e, Avrupalı e, üyesiyim. İlk e, Amerika dışındaki üyesi benim. Beni aldıktan sonra Almanya oradan ve dünyadan almaya başladılar. Ben de zaten bütün bunları şaşkınlıkla
Bu arada ilk kadın demiyorsun. İlk diyorsun, değil mi?
ilk, ilk kadın demiyorum çünkü cast direktörleri genelde kadın.
İlksin.
Nedense hep kadınlar yapıyor. <laughs> Çoğunluğumuz kadın. Biz böyle yılda birkaç kere buluşuyoruz. Ee, International Casting Directors Association üyesiyim aynı zamanda ve her sene Berlin'de buluşuyoruz. Berlin'e gittiğimizde bir grup kadın ordusu, arada bizim böceklerimiz var. Ee, yani okulu yok kast direktörlüğünün. Yani bunu bir meslek olarak bir üniversite henüz açmadı. Dünyada da açmadı. Burada da yok. Keşke açılsa. Ee, keşke açılsa. Ee, <laughs>
<laughs> Mesaj alınmıştır.
ee, ve e, ama işte konservatuvar mezunları e, eğer ben sadece oyunculuk yapmayacağım diyorlarsa bu sektörde ilerlemeye çalışıyorlar. Bizim ülkemizde yalnız çok kötü bir şey var. O da kast direktörüyle menajerlik karıştırılıyor. Çünkü çok haklı bir durum. Kast direktörü ve menajerlik yapan arkadaşlarımız var. Bu dünyada yanlış. Şu anda gazetelerde okuduğunuz bir şey var. Rekabet Kurulu girdi bizim sektöre, denetliyor ve bu konu da denetleniyor. Çok şükür diyorum ben. Çünkü yıllardır kast direktörü ve menajer aynı kişi olamaz diye e, söylüyorum. E, işte <laughs> yapımcılar bile karıştırıyor yani. Geliyor <laughs> bana işte senin kaç oyuncun var? Yok oyuncum diyorum. Bütün oyuncular benim.
Bu arada şeyi de hep e, altını çizdiğini e, ben böyle e, seni araştırırken Ekşi Sözlük'te şöyle bir şey gördüm. İşte e, Türk oyunculara akşam gezmeyin de İngilizce çalışın e, <laughs> dediğin söyleniyor.
Ay orada çok kötü. Evet.
Doğru mu?
Doğru çünkü yani o kadar kolay ki dünyada yer almak. Çünkü bir, bir sürü web siteleri var ve web sitelerinde e, auditionlara ulaşmak çok kolay. Büyük filmlerin auditionlarına ulaşmak çok kolay. Yani zor bir şey değil. E, ama bunun için iyi bir İngilizceye sahip olmak gerekiyor. E, bizim aksanımızı seviyorlar. İspanyollardan daha iyi buluyorlar. Yani avantaj. <laughs> E, yani güzel konuşabilirsek eğer, e, aksanımızı da beğendikleri için bir Middle Eastern'la oynamadan bir Avrupalı oynayabiliriz. Yani e, renklerimiz de güzel bizim. Yani illa doğulu oynamamız gerekmiyor. Yıllar önce şöyle bir şey olmuştu. E, bir film, The International filmi seyrettiyseniz, orada cast e, direktörlüğü yapıyorum Türkiye kısmında. İşte bir adam var, sürekli bir adamdan bahsediliyor ve sonunda çıkıyor o adam. Filmi izleyenler The International, Tom Tykwer'ın. Allah, çok güzel bir filmdir. Haluk Bilginer oynadı. Ömer e, Ömer Şerif oynayacaktı. Ben de dedim ki ya bütün Türkleri niye Ömer Şerif oynuyor? Allah rahmet eylesin. Adamın rolünü kestim. Yönetmen döndü bana dedi ki ya çok haklısın, önersene dedi o zaman dedi. Ve Haluk Bilginer aldı rolü. Yaşasın Haluk Bilginer. Eee... Maria'yı izleyin, olağanüstü bir başarı gösteriyor orada. Yani çok güzel oynamış yani yine her zamanki gibi. İyi ki bir Haluk Bilginer'imiz var. Ee, başımızdan eksik etmesin. Böyle.
Şimdi özetlemek gerekirse bir sürü şey söyledin ama burada tavsiyelere geçecek olursak seçim dedin, kurban olmamayı seçtim dedin, pes etmedim dedin.
Evet, yani bu biz o videoyu yaptıktan sonra bana birkaç tane e-mail geldi seyredilen.
Neler söylemek istersin? bin yaprak nokta com'da YouTube kanalımızda zaten Harika Uygur'u e, aratırsanız izleyebilirsiniz.
Ee, <laughs> Reklam parası oluyor.
Reklam.
<laughs> Ee, bana bir, bir kız yaz, bir, bir iki tane yazdı da bir tanesinden çok etkilendim. Ee, üniversite İstanbul'a gelmiş, çok zor şartlar altında dokuz kız aynı evde kalıyorlar. Ee, biraz da Yani töreye karşı gelmiş, işte e, abileri gelmiş, ne üniversitesi demiş, almış geri götürmüş ama üniversite sahip çıkmış, kızı korumuş, kısa, e, bayağı hani kadın sığınma evinde kalmış üniversitede okuyabilmek için falan. Dedi ki o kadar pes ediyordum ki yani videonuzu dinledim ve pes etmekten vazgeçtim ve başucu kitabım gibi başucu videom oldu dedi. Yani bu benim için çok önemli. Burada bir sürü işte mentorlar, mentiler var. Ben de mentor olabiliyor muyum bu arada? Onu da sorayım.
Olabiliyorsun, evet.
Evet, ben onu olmak istiyorum, söyleyeyim.
<laughs>
Ee, ve hani yani çok etkilendim. Çok ilham verici. Hatta böyle şimdi ikinci kitabımı yazıyorum. O oyunculukta şifa. Üçüncü kitabımın adı da Ben Başardıysam Sen de Başarırsın. Çünkü ben artık gerçekten o çocukluğumun zor zamandan buraya gelme hikayemi bir yazmak istiyorum. Nasılsa annem babam vefat etti. Onları utandıracak bir şey olmaz artık. Allah rahmet eylesin. Ee, yani böyle...
Sonra belki film olur, castingini de yaparsın.
<laughs> Yok. Oğlum bu arada sinema okuyor. Ben diyorum ki anneciğim artık ben emekli olacağım diyorum. Benim filmimi yapmadan olmaz diyor. Sinema okuyor ve yönetmenlik okuyor. Ee, yani gerçekten çok düştüğüm zamanlar oldu. Yani gerçekten düşmenin dibini gördüm. Hatta düştüğüm bir e, noktada o gece hayatımdan en yakın arkadaşım çıkmak zorunda kaldı. Yani o kadar kötü, burada çok açıklama, yani şey yapmak istemiyorum. Yani ne olabileceğinizi hayal edebileceğiniz noktalardan geldim. Ama dediğim gibi içimdeki yaratıcıya hep güvendim. Hep e, zor koşullarda bile sadece daha yaratıcı nasıl olabilirim dedim. Öğrenme açlığım hiç bitmedi. Her sene bu sene ne öğrenebilirim diye başlıyorum. elli altı yaşındayım. Tenis öğreniyorum bu sene. O dedim ki ben bu sene tenis öğreneceğim. Yani bitmiyor. Ee, okuma yazma kurslarına gidiyorum. Senaryo yaz. Bence çok iyi senaryo yazabilirim. Tekniğini artık biliyorum. Ama olsun yine de gidiyorum. Yani pes etmiyorum. Yani onu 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 çok iyi biliyorum diye bir şey yok. Bunu anlıyorum. Bir şey öğreniyorum. Yani e, dil öğrenin mutlaka. Yani dil gerçekten bambaşka bir şey. E, akademi üyesi olmak gerçekten çok onur verici. Yani işte bir mesleğimde nereye gelebilirdim? Gelebileceğim ordinarius profesör orası derken dün bir haber aldım. sekiz Mart diye bugün duyuracaklar. Ee, Uçan Süpürge diye bir kadın e, film vakıf var ve kadın filmleri yapıyor. Kadın yönetmenleri destekleyen. Ee, onlar bana ömür boyu başarı ödülü Bilge Olgaç veriyorlar. Ee, yani ben inanamadım.
Oo, tebrikler.
Yani gerçekten ben miyim dedim. Ee, yirmi yedi Mayıs'ta ödülümü alacağım. Ee, Benim için gerçekten akademiden bile öte bir şey bu. Çünkü Bilge Olgaç bu Türkiye'nin en başarılı kadın yönetmenliği sıfatını hala temsil ediyor. Ee, asistanlığını yapma şansı da elde ettiğim için çok şanslıyım. Son filminde çok kısa beraber çalıştık. Ee, onun adına bu ödülü almak da benim için çok gurur verici olacak.
Çok teşekkür ederiz. Biz de çok gurur duyduk. Ee, ve e, gerçekten Türk sanatçıların, oyuncuların e, ben yurt dışında kapısı olacağım, e, e, destek vereceğim misyonun da çok değerli. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Harika.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.